Evet değerli dostlar, bugün videolarımın ardı arkası kesilmiyor. Birkaç tane video yayınladım. Ama medyaya düşen ve haberlerden takip ettiğimiz kadarıyla, dünya medyasından takip ettiğimiz kadarıyla analiz yaptığımız bazı videoların sonucunda ulaştığımız olumsuz şeyleri sizinle paylaşmakta faydalı görüyorum. Değerli arkadaşlar, hani bizim gibi insanlar, evet, her ne kadar işin bilimsel tarafına bakıyor olsak da, her ne kadar normal seyrinde kuralların devam etmesini istiyor olsak da, hani farkında olmadan veyahut da insanların farkında olmadan gelişen bazı şeyler var. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim size. Öncelikle o fotoğrafa bir bakmanızı tavsiye ederim. İsrail'den gelen bir yardım ve can kurtaran kişinin ağzında maske var. Yani herkeste maske olabilmesi normaldir ama onda bir ekstra gaz maskesi var. Bu önemli bir fotoğraf. Bir de Yunanistan'dan bildiğimiz bir fotoğraf. Onu da şimdi paylaşırım. Hepimizin bildiği ve şu anda sosyal medyada, hatta bunu dergilerin ön kapağına falan da koydular. Orada hani gözden kaçan çok küçük bir ayrıntı var. Adam altı parmaklı. Yani normal bir insan değil. Ve dünya genelinde şu anda videolarını paylaşacağım. Birçok yerde garip olaylar oluşuyor. Yani dün değil, önceki gün Alaska üzerinde Amerika Birleşik Devletleri bir UFO vurdu. Ve dünyanın değişik yerlerinde birçok görüntü kaydedildi. Gökyüzünden yamaç paraşütü gibi ama aslında paraşütü olmayan ve sabit bir cisim yere doğru iniyor. Belli bölgelerde bazen geziyor. Silindir şeklinde bir cisimler gökyüzünde dolanıyor. Alaska'da bir tane vurdular. Amerika'da da iki tane uçağı vurmuşlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma uçağını vurmuş bu cisimler. Bunları sizinle paylaşacağım. Hani bunlar göz ardı, çok garip olaylarla karşı karşıyayız arkadaşlar. Sadece bir deprem değil. Sadece bir deprem olarak bakmayın. Bu bir başlangıçtır. Yeni bir şeylerin oluşumuydu.
Onu gösteriyor. Şimdi sizi bu videolarla biraz baş başa bırakayım. Sonra tekrar kapanışı yaparız arkadaşlar.
Akşam saatlerinde İskenderun Balıkçı Barınağı'nda gün batımı fotoğraf ve videosu çekerken hemen anıt alanın üzerinde yamaç paraşütüne benzeyen bir paraşütçü gibi gördüğüm bir nesneyi çekmeye başladım. Sanki kendinden geçmiş bir pilotun süzülür gibi bir görüntüsü vardı ve iner diye tahmin ettik ama inmedi. Açığa doğru, denize doğru, gemilerin olduğu bölgeye doğru gitti. Ben de sahil güvenliği 112'yi hepsini bilgilendirdim. Elimizdeki görüntüleri emniyet müdürümüzle beraber inceledik. Şu an sahil güvenlik iki ekip halinde denizde araştırma yapıyor. Yamaç paraşütçü arkadaşlarla görüştük. Onlar kendilerinden kimsenin bugün uçuşunun olmadığını söylediler ve benim çektiğim ve onların da izlediği görüntünün de tam olarak bir paraşütçü olmayabileceğini söylediler. Paraşütçü değilse bu görüntüler nedir? Merakla bekliyoruz. Sahil güvenlik ekiplerinin yapacağı araştırma sonrasında durum netleşecek.
Ridge, Sacramento. We have this floating thing in the sky, and then where did that thing go? What is that? What the hell is that?
Information already provided earlier by the White House. At the direction of the President of the United States, fighter aircraft assigned to U.S. Northern Command successfully took down a high-altitude airborne object off the northern coast of Alaska at 1:45 p.m. Eastern Standard Time today within U.S. sovereign airspace over U.S. territorial water. On February 9, North American Aerospace Defense Command detected an object on ground radar and further investigated and identified the object using fighter aircraft. The object was flying at an altitude of 40,000 feet and posed a reasonable threat to the safety of civilian flight. U.S. Northern Command is beginning recovery operations now.
U.S. Northern Command's Alaska Command coordinated the operation with assistance from the Alaska Air National Guard, Federal Aviation Administration, and the Federal Bureau of Investigation. We have no further details about the object at this time, including any description of its capabilities, purpose, or origin. The object was about the size of a small car, so not similar in size or shape to the high-altitude surveillance balloon that was taken down off the coast of South Carolina.
What is that? Bruh, what is that? What the?
Yo, I thought I was bugging. When I was standing over there, I'm like, what is that? Why is the sky turquoise? And it's only there. Look, this one's not that color.
¿Pero qué es?
Extraterrestre, marico. Yo sé. Están llegando a la Tierra, mira los platillos voladores.
¿Pero me pueden decir qué coño es?
There's no way it's a star, bro. That's a flying star. That's
Platillos voladores.
That's not flying.
Mira, platillos voladores son.
Like a star, like a.
Mira cómo ya se desaparecieron, mira cómo vuelven a aparecer.
¿Pero qué coño es?
It's a shooting star, bro.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece yani halkın çekmiş olduğu videolar değil, askeriyenin de çekmiş olduğu ve hatta üst düzey generallerin, paşaların da çıkıp açıklama yaptığı şeyler var. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Yani sadece bir deprem deyip geçmeyelim. Evet, bu deprem de yapay bir deprem olabilir, HAARP projesi olabilir. Pazarcık'taki yer altında hani o petrol çalışmasından kaynaklı bir şeyler orada patlatılmış olabilir. Ama dünyanın dışında da atmosferimizde de garip olaylar oluyor. Bunlara da bir göz atalım. Sadece önümüze odaklanmayalım. Türkiye'de de değişik değişik yerlerden videolar geldi ama tabii ki orijinallikleri daha analiz edilmediği için onları yayınlamayacağım. Yani gökyüzünde kuşların arkasından ateş çıkması gibi falan, bunlar sosyal medyada var. Ama bunlar tabii ki tam teyit edilmedi. Orijinal oldukları teyit edildiği zaman belki onlarla ilgili de bir video yaparım arkadaşlar. Sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.